Erkek kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kemal ve bugünkü konuğum bilin bakalım kim? Hiç daha önce görmediğiniz bir konukla daha tekrar sizlerle beraberim. Bir önceki bölümde de biliyorsunuz ki ilk defa ekranlarda gördüğünüz Nihat Maça'yı konuk etmiştim. Ee, bugün Maça çayından geliyormuş, öğrendik ee, onun da soyadı. Bugün de Jaki Baruh'la beraberiz.
Baruh nereden geliyor?
Baruh nereden geliyor? Bilenler bilmeyenlere söylesin. <laughs> Baruh nereden geliyor?
Baruh kutsal demek.
Baruh kutsal demek. Niye bu Jaki kutsal değil de Jaki Baruh o zaman? Neyin yani neyin artistliği bu yani? Neyin neyin artistliği?
Jackie de yeterince kutsal galiba.
Jaki de Jaki de Ya- Yakup'tan geliyor. Mesela adın senin Yakup Kutsal da olabilirmiş.
Yakup'tan geliyor. Ee,
<laughs> Merhabalar. Bugünkü konuğum Yakup Kutsal. Merhaba Yakup.
merhaba kardeşim, nasılsın, iyi misin?
Nasılsın? İyi ya, hamdolsun, çok teşekkürler. Biz de çok iyiyiz. Bugün Jaki ile beraber yine bir erkeklerle alakalı e, ilişkilerde yapılan hatalar nelerdir? Bu hataları niye yapıyoruz bir erkekler olarak? Hatanın büyüğü küçüğü olur mu? Ve hatalarımızdan ders alıyor muyuz? Konumuz bu. Nasıl? Konu buldum. İyi değil mi konu? Öncelikle Jaki Bey, fiziksel hatalardan başlıyorum. Yani ilişkilerde yaptığımız fiziksel hatalar.
Tamam.
Örnek veriyorum. Osurmak. Mesela kızın yanında bir süre sonra mesela yatakta öyle geliyor ki böyle wow diyorsun ki ya s**ler artık. Artık böyle altıncı ayda falan oluyor bu tabii yani, daha erken değil. Ya
Altıncı ayda olabiliyor mu ya? Ne güzel.
ya belki diyorsun ki belki sessiz olur falan. Normalde onu da yapmıyorsun da mesela altıncı yedinci ayda o kadar zor durumda akşam böyle fasulye yemişsin falan.
Ben
Bir koyuyorsun kanka ve sesli çıkıyor. İşte bu bence fizik ilişkilerde yapılan fiziksel hatalara bir örnek.
ben üniversitede hatırlıyorum, böyle uyuyoruz beraber ama ben uyanığım ama bir anda kontrolsüz osurdum. Hani sanki uykudayız ya, uyu, uyanıklıkla uyku arasında uyuma taklidi, uyumaya devam.
Abi tabii tabii.
Hani yani uyurken olabiliyor çünkü yapacak bir şey yok.
O bana da o. Tabii tabii bana da o. Yatıyorum böyle gece. Geldi. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Sessiz falan bir. Aha bir ses çıktı sonra hemen
Ya ya bence bu konuda rahatlama nasıl oluyor peki?
uyumaya devam etme numarası.
Ben e, bir yerde bunun bir şeyi var mı yani?
Abi çok ya şöyle bir şey.
Hani bırak kendini rahatla artık osurabilirsin diye.
Hayır rahatla da mesela osurabilirsin de bu osur ta osurabilirsin okey ama bu irite eden bir şey yani.
E yani git tuvalete yap yapacaksan da yani. Yani.
Osurmak için tuvalete giden var mı lan acaba?
E, ya eğer yapamıyorsan e, bak fiziksel hata diyorsun.
Ben bir <laughs> ben bir tuvalete ben bir tuvalete giden de osuram.
Yani hatalarımızdan ders alacaksan gir tuvalete osur.
Uzakta osurup böyle tuvalet gibi yavaş yavaş yakınlaşma da.
<laughs> En tehlikelisi o uzakta e, osuruyorsun.
Çok acayip.
Eyvah kokulu bir de geliyor böyle sana doğru geliyor.
Neyse konuya konuya çok kötü başladık gerçekten.
<laughs> Hiç kaçışı yok yani, çok kötü.
Teşekkürler ama mesela fiziksel hatalardan bir tanesi bu.
E,
Senin var mı aklına gelen mesela e, ilişkilerde yaptığımız fiziksel hatalardan bir tane?
kokmak abi, kirli olmak yani.
Kokmak önemli, evet doğru.
Temiz olmamak.
Mesela fiziksel hatalardan bir tanesi doğru.
Koku.
Kişisel hijyenimizi, hijyenimize dikkat etmemek bence. Bence bir diğer fiziksel hata da ilişkilerde yapılan ve sonrasında böyle yavaş yavaş artık iyice cılkı çıkan el şakaları. Gerçi hayır abi, hayır abi.
El şaka <laughs> nasıl yani? Yapıyor musun sen?
Mesela kız arkadaşına el şakası yapan insanlar var yani. Mua, mua. Hani u, puf, ciş,
<laughs> Bir dakika, o seslerle ne, ne yaptın? Bunu yapabiliyor olman lazım. Bundan zevk alabilecek olan insanlar olabilir.
Hala abi, hala bazen o şakanın dozu hani erkek erkeğe yapılan mua ya falan şakalarını kadınlara yapıp abartan adamlar da var ve bu bence kötü yani. Çok güzel bir şey değil yani.
E bayağı kötü, yapmayın.
El şakası yani bence.
Yapma yani.
Ee, başka var mı senin aklına gelen böyle fiziksel hatalar?
Daha başlardaysan bir de e, hayvan gibi yemek. Yani şapırdatmak, ağız şapırdatmak.
Doğru. Şapırdatarak yemek yemek değil mi?
O çok kötü.
Bir de çok yemek.
Çok yemek de fazla oluyor. Çok yemek de sıkıntı. Yani çok yemek evet değil ama şey problem.
Abi yani düşünsene böyle bir atıyorum ilk yemeğe gitmişsin kızla güzel bir restorana. Onunla işte bununla işte hablu hablu hablu. Bu hata değil mi? Bence bu hata. Dikkat et yani. Biraz sakin ol.
Ya mesela şunu yapma. Ya onu yemiyor musun? <laughs>
Hani yemiyorsan ben yiyebilir miyim? E bir de tabii bu fiziksel hatalarda şunlar da örnek olabilir. E, centilmenlik yapmamak. Yani atıyorum işte bir, yer, bir, bir yere giderken önden girip bu kapıyı bazen ya, he yani centilmenlik yoksanlığı aynen öyle.
Noksanlığı yani. Hani centilmenlik yoksanlığı.
Mesela bence bu, bu da fiziksel bir hata yani. Sonuçta hani e, yanındaki eşine bir öncelik vermen gerekir ya mesela arabaya binerken ya da işte ne bileyim bir yerden çıkarken girerken. E bu centilmenliğin kuralları vardır yani bu kuralları uygulamamak da bence erkeklerin yaptığı e, ilişki hatalarına girebilir diye düşünüyorum.
Çok küfretmek olur mu? Ama o da karşındaki kişiye göre değişmez mi?
Olur tabii.
Yani
E, Bence pis abi çok küfür etmek kötü bir şey yani. Yani tabii karşındaki kadın da çok küfür ediyorsa ana avrat bize girebilirsiniz ama yani bunun neresi güzel, hiç güzel bir tarafı yok yani.
yok.
Bence herkes bundan rahatsız olur yani. Bir, bir noktada diye düşünüyorum.
En azından ikiniz çok küfrediyorsanız yani üçüncü kişiler rahatsız olmaya başlıyor bir çevrede.
Fazla rahatlayıp e, hijyene de girebilir ama kıya, kılık kıyafete dikkat etmemek de var. Yani işte üç gün aynı pantolonu giymek, beş gün aynı çorapla gezmek, işte e, lekeli eşofmanla yatağa yatmak.
Ha, rahatlamak. Onun en kötüsü mesela ayak ve çorap ve ayakkabı yani. Hani çıkardığın anda ortama mutsuzluk vermemen lazım.
Gerçekten çok fena. Aynen.
Veriyorsan da onun önlemlerini al. Hani bunu bilerek özür dilerim bu ayakkabı böyle. Bazı ayakkabılar öyle çünkü. Yapıyor.
Ayakkabıdan mı özür diliyoruz? <laughs> Kız özür dilerim bu ayakkabıdan.
<laughs> Ayakkabıdan özür dilerim.
Abi o ayakkabı giyme.
Ayaklarına koktukları için ayakkabıdan özür dileyeceğim.
O ayakkabı giyme abi. Mesela al, atıyorum sana bir soru soracağım.
Abi
Aldın bin liraya ayakkabı. Leş gibi ayak kokutuyor. Giyer misin? Devam. Devam eder misin ya?
şimdi önlemini almaya çalışırım yani. Zorla giyip de kokmak değil de ya da işte mesela onu giyeceksem şey yaparım. Ee, mesela bazı botlar vardır hani dağa çıktığın şey yaptığın hani outdoor botlar var ya, onlar eğer çorabı ve şeyi uygun değilse kokabiliyor.
Tamam.
Çıkardığın anda fısfıslamak, giyerken fısfıslamak, kokmayacak hale getirebilirsin.
Yani.
Ayak bakım videosu bile yaptık yani. Bunu oradan izleyebilirsiniz bu arada.
Risk yani.
Yani mükemmel bir videoydu.
Evet.
Yani cinsellik anlamında fazla şey yapmak, istekli davranmak yani. Bunu diyebilir miyiz? Yani onu hani böyle karşı tarafı ölçüp biçmeden e, fazladan ileri gitmek.
Diyebiliriz abi.
O şıppadanak senin bir şeyin vardı.
Aynen.
Neydi o? Mancınık tekniği.
Cinsellik konusunda mancınık tekniğiyle ilerlemeyin yani.
Ha, mancınık tekniği, evet.
Hani karşı tarafın e, ne isteyip istemediğini bilmeden mancınık tekniğiyle durumun içerisine dalmayın.
Katapult. Aynen.
Bu şeyde How I Met Your Mother'da bir bölüm vardı. Bir adam var. Şey işte kızlarla çıkıyorlar ilk buluşma. Sonra eve gidiyorlar. Kız içeri gidiyor. Geri geldiğinde adam çıplak. <laughs> Adam diyor üçte iki tutuyor diyor. Daha yok. Üçte bir mi? Beşte bir tutuyor diyordu. Ee, e, böyle şeyler yapmayın yani.
Ya bence de yani en azından bir karşı tarafı daha bir yoklayıp işte daha bir olmadı.
Peki hiç böyle bir şey oldu mu?
O kadar olmadı.
Ya bu kadar değil de hani karşı tarafın istemediği bir yerden sen böyle şıppadanak yaptığın oldu mu hiç?
Olmuştur herhalde ya. Karşı tarafın istemediği yerden.
Ya hazır olmadığı bir aşamadayken sen böyle biraz hızlı gitmiş olabilir misin mesela?
Hepimizin var mıdır öyle şeyler? Hızlı gittiğimiz vardır tabii.
İşte soruyorum, var mı böyle bir komik bir hikayemiz var mı diye.
Komik hikaye yok.
<laughs> Hepsi acıklı.
İlişki hatalarında abi bence mesela fiziksel şeyleri bir kenara bırakırsak diğer tarafta da çok şey var. Yakın arkadaş kıskançlığı mesela. Yani erkek yakın arkadaş kıskançlığı var ve bu çok ciddi olan bir şey. Erkek karısını, kız arkadaşını, sevgilisini onun erkek arkadaşından kıskanıyor.
Ne yaptığınla ilgili. Eğer hani kızın arkadaşlarını görmesine engel olursan bu yanlış.
E yani evet.
Yanlış bu.
Tamam.
Ama kıskanabilirsin. Kıskanmakta bir şey yok ki.
Kıskanıp ne yapacaksın? Oturup alacak mı odana çekip?
Hayır, bunu yani o kıskanmayı ifade etmenin bir şekli biçimi var.
Abi yakın arkadaştan niye kıskanasın ya? Kız diyor ki benim arkadaşımla buluşacağız, kahve içeceğiz diyor. Neyi kıskanıyor?
Şimdi bak, iyisi var, kötüsü var. Bir de yani, yani onu paylaşma hissi.
Yani çocuk seni biliyorsa, ay çocuk seni biliyorsa, ilişkini biliyorsa, ilişkilerini biliyorsa kız da
E, diyelim ki kız seni hiç tanıştırmadı o arkadaşıyla.
abi o zaman o kızla beraber olmayan güvenmediğin insanla
Ha tamam, ben de bunu diyorum işte. Hani buna hata dediğin anda ben bir böyle bir şey oldum. Kıskançlığı sahiplenmekten bahsediyoruz ya hep. O yüzden bir an böyle bir oldum. Ya eğer onu durdurmuyorsan arkadaşıyla gitsin görüşsün tabii ki de. Yani hani bunu engelliyorsan bu yanlış.
engelleyemezsin zaten. Engelleyen de vardır da yani.
Engelleyemezsin tabii. Daha kötüsü olur o zaman. Yani zaten onu engellediğini düşündüğünde sana yalan söylemeye itiyorsun kadını ki kadınlar yalan söylediğinde anlayamayız biz. Yani öyle bir yeteneğimiz yok. O yüzden itmeyin.
Evet.
Bırakın özgür. Zaten gidiyorsa o erkek arkadaşın sana gitsin gelmesin yani demek ki.
Ya bir de yani sana bunu söylüyorsa onunla gideceğim kahve içeceğim falan diyorsa gitsin tabii ki de ya bunu kıskan ya bence bu bir hata mesela yani gerçekten.
Bir şey, e, tabii ki de şunu ifade edebilirsin ama yani sen onu gittiğinde hani sensiz geçirdiğin vakitte bir kıskançlık hissi var. O hissi yanlışa yorumlamamak gerekiyor.
Hmm.
Yani o adamla arasında bir şey olacak şey değil o kıskançlık.
Anladım.
Kıskançlık o vakti onunla geçirdiği için bir eksik hissetme durumu. Sen bunu ifade ettiğinde o artı puan.
Peki. Başka ilişkilerde yaptığımız hatalara bir örnek verebilir misin Jackie'cim? Ne var başka aklına gelen?
Kendimizden ödün vermek yani. Erkek olarak çok fazla onu böyle kızı merkeze oturttuğumuzda da şaftımız kayıyor.
Evet yani sanki böyle hayatını hayatını bir anda sanki ona mutlu etmeye adıyorsun gibi bu pozisyona geçiyorsun.
Kullanılmaya böyle bir oluyoruz. Evet.
İşte sen benim hayatımın merkezisin, şöylesin de böylesin de falan gibi böyle yapıp hani onu kelebeğe döndürüp ondan sonra o yükün altında ezilmek gibi bir durum oluyor.
E bunun bir de öbür tarafı var. Ee, yani hiç takmıyormuş gibi. Hem ilişkidesin hem takmıyormuş gibi takıyor. Yani cool oynamak var ya, o da bence hata.
Evet. Evet.
Yani neyse o.
Yani neyse o.
Yani bence burada dürüst olmak, işte içinden geldiği gibi davranmak, ondan sonra yani an, anı yaşamak ama bir sorumluluk almamak üzerine bence en güzeli ya. Gerçekten. Sorum, yani o şeyin sorumluluğunu almamak, yani onu mutlu etmek senin görevinmiş gibi.
Hmm.
Anladın mı? Olmaması bence mu- muhteşem bir şey yani. Ama o zorluyor işte öyle olursa.
Ya ilişkinin içinde önce kendimizi mutlu etmek için oradayız.
Aynen. Aynen.
Sonra o bir ilişkiyi beslemek için. Ondan sonra onu mutlu etmek. Yani o üçlü.
Evet.
Yani saç ayağı diyebilir miyiz?
Saç ayağı diyebiliriz. Üçlü saç ayağı diyebiliriz. Peki şey soracağım sana. Ee, çok hızlı bir şekilde ailenle tanıştırmak hata mı?
Evet.
Öyle mi? Ya tabii böyle birinci hafta, ikinci hafta gel seni ailemle tanıştıracağım.
<laughs> Evet, ben bu hatayı yapan bir adamım, evet.
Ya da kız sana dedi ki, ya da kız sana dedi ki gel seni ailemle tanıştıracağım. Hemen.
Evet.
Daha bir ay olmadan. Mesela bu niye hata?
Hata. Çünkü daha birbirinizi tanış, tanımamışsınız yani. Daha birbirine yakınlaşıyorsun ve ilişkinin ciddiyeti, yani eğer ciddiye doğru giden bir ilişkiyse belki bazen bir hafta içer işte belki yani hani bazen buna böyle bir referans vermek çok zor, bir kural koymak ama çan eğrisinde ortalamaya baktığımızda ilişkinin başında aileyle tanışmaya bence gerek yok.
Daha yeni ama yani. Ha.
Önce bir siz bir tanışın, yakınlaşın, tanıyın.
Doğru.
Çünkü aile zaten bir anda o kişiyi almışsın, e, karekökü yapma, karekökü diyorum yani dörtle be katlarını almışsın gibi.
Tanıştırınca sanki, tanıştırınca çünkü şey oluyor. Çarpmışsın gibi. Tanıştırınca çünkü aile de diyor ki hala da ciddi bir şey ama sen de bile daha emin değilsin ciddi bir şey.
Aynen.
Ama bir taraftan şöyle bir şey de var mesela, bu kız sürekli kiminle görüşmeye gidiyor, bu çocuk kiminle görüşmeye gidiyor diye de onlara da karşı bir sorumlu da hissediyorsun kendini. Bir tanısınlar hani kiminle vakit geçirdiğimi görsünler de diyebilirsin yani aslında. Ama dediğin riskli.
Ama riskli. Eğer sen hazırsan git.
Doğru.
Ama sen hazır hissetmiyorsan gitme yani. Karşı taraf istedi diye bunu yapma. Bu bir hata. Ona da hata, sana da, yani ona da zarar veriyor, sana da zarar veriyor. Çünkü orada dengeler bozuluyor, aile mutlu olamıyor, sen kasılıyorsun, gerginlik ortamı oluşuyor.
Evet.
Ona
Abi ilişkinin hormon aşamasını geçmesi lazım aileyle tanışmak.
Nihat çok güzel özetledi. İlişkinin hormon aşamasını geçmek üzere.
Anladık.
Mıç mıç dönemini bir geçirin.
Çok net anladım. Doğru.
Yani pembe bulutları, <laughs> kısımlarını falan onları bir aşın.
Doğru. Bir içinizdeki o heyecan üç aylık kısım bittikten sonra aynen öyle.
Evet.
Ee, bir de az önce senin söylediğin şey de önemli. Kendi sevdiğin şeylere ödün vermek bence çok büyük bir hata yine. Atıyorum işte kız e, bir X grubu seviyordu. Sen normalde hiç sevmiyorsun, metalcisin. Ama kızla Pinhani konserine gidiyorsun falan. Hani. <laughs> Anladın mı? Ve orada böyle
Gitmedik mi? Gitmedik mi şimdi?
ama abi tamam ya bak, bak sevdiğin insanın için bunu bir kere yaparsın ama komple bırakmazsın yani.
Gitmedik mi? <laughs>
Anladın mı rock'n'roll hayatını yani.
Evet, doğru.
Bir anda böyle kızın istediklerini yapmak üzere böyle bir şeye dönüşmezsin yani.
Yani kendi hayallerinden, kendi planlarından, kendi iyi yaptığın şeylerden, arkadaşlarından vazgeçme. Sen de kız arkadaşlarından vazgeçme.
Git git gitme demiyoruz ama ha, yani hayatını değiştirme yani o yönde. Anlatabiliyor muyum? Sen de o da gelsin seninle beraber O konsere gelsin yani. Sen de ona git. Ama bir iki yapın bunu. Karşılıklı yapın yani. Ama bazı adamlar var biliyorum. Hayatını komple değiştiriyor herif ya. Ben zaten Pinhani'nin en büyük hayranıyım. Yüz yüzeyken konuşuruz da bayılırım. Kelebekler. En önemli şey bence burada hata yapılan şey kendi hayatına ödün vermek. Çünkü sonra abi ilişki ilerledikçe sen e, kendine güvenin geldikçe ilişki içerisinde o kabuktan çıkmaya başlıyorsun ve içindeki o yaratık çıkıyor ve o çok çirkin bir sürpriz oluyor.
Evet, sana ne oldu diyor yani.
Sonra diyorlar ki sen çok değiştin. Lan ben zaten başta değişmiştim. <laughs> aslında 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 ben değişmedim.
Geri döndüm. Kendime geri döndüm.
Özüme dönüyorum, haberin yok yani.
Ya o yüzden en mutlu olduğun insan en başında e, en az değişme ihtiyacı duyduğun ilişki oluyor.
Doğru.
Kendini en rahat hissettiğin, kendin olabildiğin, kendin gibi davranabildiğin.
Doğru. O yüzden evet. O yüzden ilişkinin en başı çok önemli. İlişkinin en başında kendin gibi olduğunu hissedebiliyorsan o insan doğru insandır diyebilir miyiz Jaki Bey? Daha yakın yani.
Belki de, belki de evet.
Daha yakın.
Evet, çünkü bazen o hormon o kadar yüksek ki diyorsun ki bun, budur abi diyorsun, her şey budur diyorsun ama o, o, o hormona dikkat.
Kend... Peki son bir sorum daha var. Zorunda kalsan tanga giyer misin? <laughs> Saçmalama. <laughs> Konuyu hiç anlamamış. <laughs> Sana bunu hep sormak Sor.
Zorunda, hani nasıl bir zor, ne oluyor ki zorundasın yani?
Diyorlar ki anneni babanı, anneni babanı kaçırdık. Tanga giy.
Bu soruyu geçenlerde bize böyle biri sormadı mı ya?
<laughs> Fanteziye bak.
Bu soruyu cevap, nerede cevap verdik mi?
Ne bileyim ya aklıma.
Ha, Tevfik sordu.
Diyorlar ki <laughs> diyor, diyorlar ki anne babanı kaçırdık.
Tevfik şeyde sormuştu ya.
Tangayı girip giyip Instagram'a post atmazsan arkanı dönüp şöyle anneni babanı bir daha göremeyeceksin. Yapar mısın?
Yaparım tabii. <laughs> Ya da en iyisini yaparım.
Lütfen lütfen kaçırmayın. Yani Jaki'nin annesi babasını ne olur kaçırmayın. <laughs> Lütfen kimse Jaki'nin annesi babasını kaçırmasın. Çünkü giyer. Yani giyer ve teşekkür.
Seni kaçırsalar da giyerim lan.
Oo, beni de kaçırmayın.
<laughs>
<laughs>
Abi adamı kaçırmışlar. Ne yapayım yani, şey midir? Aa, giymem.
Ama ama poz da böyle bak.
Erkekliğime yedirmem.
Poz da böyle bak.
He?
Poz da böyle falan. Ben tanga ile kapatmayı genelde seviyorum böyle şeyleri, konuları. Jaki Baruh.
Gözüm tangayla.
Bugünkü e, konu konuğum çok e, merak ettiğiniz ve hiç tanımadığınız arkadaşım Jaki Baruh, yani Yakup Kutsal'dı. Yakup Kutsal, çok teşekkür ederim. Senin başka bir yüzünü gördük e, bu videoda ve çok da mutlu olduk.
Teşekkür ederim.
Tekrar bekleriz kanala.
Ne zaman isterseniz efendim.
Kendinize çok iyi bakın. Jaki Baruh, ben ve Erkek Kanalı. Bundan sonra böyle konuklar alıp böyle böyle konuşmaya devam edeceğiz. Ne konuşmak ister, istersek yazın bakalım, belki konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.